Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mobildeniz uygulamasında döviz ve değerli maden satışlarının nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Alım satım işlemlerini inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, döviz ve kıymetli madenler diyorum. Burada tüm döviz işlemleri veya satılacak para birimi, alınacak para biriminden de işlem yapabilirsiniz. Örneğin Amerikan dolarının alımını yapmak istiyorum. Al dediğimde döviz al menüsüne yönlendiriyor bizi. Burada kaynak hesabımız, yani bizim vadesiz TL hesaplarımızı görüntülüyoruz. Ardından paranın çekileceği, yani çekileceği hesabı seçtikten sonra paranın geçeceği hesabı seçiyoruz. Bu da bizim dolar hesaplarımız oluyor. Dolar hesabı nasıl açılır videomuzu da izleyerek bu adımları takip ederek dolar hesabınızı açabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 1 doların 19.20 kuruşa denk geldiğini görmekteyiz. Döviz tutarı veya TL tutarı girerek işlem yapabiliriz. Örneğin 1000 dolarlık alım yapmak istiyorum. Burada tamamı karşımıza aktarılıyor. Vergi tutarı ise bir sonraki ekranda hesaplanıyor arkadaşlar. Devam dediğimiz takdirde eğer vergi tutarı bizim beklentilerimizi karşılıyorsa alımını gerçekleştirebiliriz. Satım işlemi de yine aynı şekilde sat menüsünden buradan dolar hesabımızdaki bütün doları veya bir kısmını paranın geçeceği vadesiz hesabımızı seçtikten sonra döviz tutarı veya TL tutarı cinsinden yazdıktan sonra satımı sağlayabiliriz. Yine burada gördüğünüz gibi birçok para birimi mevcut. Euro, sterlin, Japon yeni gibi birçok mevcut işlem yapabiliriz. Altın de aynı şekilde kıymetli maden alış satış işlemini yapabiliyoruz buradan. Öncelikle kaynak hesabımız, yani vadesiz TL hesabımız, bakiyemiz bulunan hesabı seçtikten sonra aktarılacak altın hesabımızı seçiyoruz. Burada altın tutarı veya TL tutarı cinsinden alımını sağlayabiliriz. Gram, çeyrek, yarım, tam veya belirlediğimiz bir gram cinsinden alım yapabiliriz. Örneğin 1,5 gramlık bir alışveriş yapabiliriz. TL tutar cinsinden de hesabımızda örneğin 5000 TL var. 5000 TL'nin karşılığı olan 4.14 gram cinsinden alım yapabiliriz. Aynı şekilde satış işleminde bu menü üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Sat dediğimizde bize ait bütün satış işlemini yapabileceğimiz sistemler karşımıza çıkıyor. Burada öncelikle satış işlemini yapacağımız altın hesabını seçiyoruz. Ardından paranın geçeceği vadesiz TL hesabını seçtikten sonra tutar veya altın miktarını kaç gram satmak istediğiniz girerek satımını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.